Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Çağdaş. Bugün Minecraft Survival serimizin 6. bölümüyle sizlerleyiz. Videoya geçmeden önce hemen aşağıdan like atıp bir de abone olursanız sevinirim diyorum. Ve videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Survival serimizin çok uzun bir aradan sonra bayağıdır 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 ve bayağıdır videosu gelmiyordu. Ama videolarımıza kaldığımız yerden son hızıyla devam ediyoruz. Videoyu çekme çekme nerelerde kaldık, neler yaptığımızı hatırlamıyorum. Şu an buradaki tarlayı görüyorsunuz. Kocaman devasa mükemmel tarlamız. Biraz tarlayı eşeledim ama sıkıntı yok. Hemen ekelim patatesimizi. Şöyle çok güzel güzelinden kocaman bir tarla yaptım. İçinde de şöyle küçük bir tane ağacımız var. Güzel, böyle güzel bir tarla olduğunu düşünüyorum. Hemen şöyle havuçlarımızı ekelim. Şu buğdayları kıracağım. Burayı ben bir ara bir bölümden önce temizlemeyi planlıyorum. İnşallah temizleyebiliriz. Çünkü baya baya bir şey var. Şunları da şöyle at. Şöyle atalım. Çünkü baya burada bir iş var yapmalık. Şöyle sandıkları da göstereyim. Havuçtur, patatestir, buğdaydır, işte odur budur. Her şeyimiz var. Ekmeğimizi de 64'lük tamamladım videodan önce, girmeden önce hemen. Şimdi bu videonun konusu var. Evet, gördünüz orada küçük bir spoiler. Küçük bir spoiler. Belki oraya blurlamaya çalışmışımdır. Blurlamış da olabilirim tabii ki de. Evet, bir önceki bölümden sonra ben çadır yaptım. Ondan sonra bayağı bir bölüm video çekemedik. Yani o bölümden birkaç gün sonra ben çadır yaptım buraya bir tane. Bakın şöyle göstereyim. Çadır yapacağımızı zaten belirtmiştim. Çadır yaptım ben ama ve lakin ondan sonra bir daha bayağı bir bölümünü çekemedim Minecraft'ın, farkındaysınızdır. Yani bunun yapımı zaten belli yani kimin yapısı olduğunu. Ondan önce bilmiyorum, onun başka birinden aldıysa tabii ki de. Biliyorsunuzdur zaten. Bilenler yorumlarda belirtebilir kimin yapısı olduğunu. Hemen buraya bir şeyler taşıdık. Toprakları taşıdım işte. Bunu taşıdım, bunu taşıdım, bunları taşıdım. Sonra bunları taşıdım. Odunlar falan da burada çok güzel bir şekilde. En son bir eşeğimiz vardı arkadaşlar, hatırlarsınız. Gelişmeler de bir bölüm var. Onu da hemen kartlara koydum arkadaşlar. Onu da bundan önce onu da izleyebilirsiniz diye söyleyeyim şimdi. Çünkü orada da gelişmeler bayağı bir tane videom silinmişti ondan önce. Orada gelişmeler falan vardı. Şurada bir tane çanımız var, hemen sağ tıklayalım çanımıza. Burada camların falan oldu. Yani böyle doğayla alakalı aslında. Çünkü kum da biraz doğa. Yani öyle bir sandık var. Şu sandığı taşımam lazım. Bunlar falan var. Bu bölüm birazcık böyle biraz bayağıdır yoktuk. Neden yoktuk? Videolar devam edecek mi? Artık yine haftada bir video atmaya çalışacağım. Tabii ki de olur mu olmaz mı bilmiyorum. Atmaya çalışacağız tabii ki de yani. Planım o yönde. Hemen şu eşeğimizi serbest bırakalım. Serbest bırakalım. Bu oyunun oynayışını unuttum çünkü ben bayağıdır Minecraft oynamıyorum. Video çektim. Ondan sonra dediğim gibi yaptım ve evet şurada bir tane köprü görüyorsunuz. Diyorsunuz bu köprü ne? Böyle bir tane köprü yaptım. Bu köprü biraz değişik bir köprü oldu. Dedim hep yukarı çıkarken böyle bir ton düşüyorduk, zıplıyorduk, atlıyorduk falan. Yapayım bir tane dedim. Aslında çok küçük bir tane yapacaktım ama buranın eğimi çok dik arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şunu ineyim be. Eşek sen de düşme. Şunun eğimi fazlasıyla dik. Yani şurada üçer bloklar, üçer bloklar. Ben burada birer birer blokla gidersem olmuyordu yani. Deneme yaptım en başta. Şuralardan başlayıp çok geriden başlayıp şöyle böyle biraz incelen bir yer yaptım. Dedim ki duvara da yakın olmasın. Belki moblar çıkar düşer patlar matlar, gerek yok demiştim ama ben bunu değiştireceğim bu arada. Yani hangi bölümden önce yaparım bilmiyorum ama değiştireceğim. Çünkü araya bir tane şuraya bir daha evi yapacağımı söylemiştik. Şu at, eşek de biz düşürmez inşallah. Çıkalım şöyle hemen yukarıya. Artık böyle yukarıya çok hızlı bir şekilde şöyle. Bizim eşeğimiz de biraz yavaş. Ay yanlışlıkla indim.
Yani biraz yavaş, çok hızlı değil tabii ki de ama iyidir iyidir, iş görür. Hemen yukarı çıkabiliyoruz şöyle işte. Köye gidebiliyoruz. Köyü de bu arada köy nerede diye sorarsanız bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Dediğim gibi öyle görmüşsünüzdür. Evet, burada bir tane eşek görüyoruz. Eşek bizim eşeğimiz olmayan bir eşek. Nereden? Şunu alalım aslında ya. Ya da gerek yok. Bu arada bunun envanteri de var bu arada, onu söyleyeyim. Hadi şöyle 2-3 tane ekmek koyalım burasına. Hadi. Yani en kötü aç kaldık mı? Hemen bu eşeğin arkasında ekmeklerimiz var diyelim. Neyse ben hemen aşağıya gidiyorum ve birazcık gelişmeler yapacağız. Hemen aşağı giderken bu arada hemen aşağıdan abone olursanız sevinirim diyorum. Ben aşağı inerken siz de hemen abone olursanız çok sevinirim. Bakın bayağıdır video gelmiyordu ama artık devam etmek istiyorum. Bayağı videoları, yeni seriler, yeni oyunlar falan. Onları da atmaya çalışacağım. Onu da söyleyeyim yani. Şöyle hemen geçelim. Biraz ince yapmışım köprüyü çünkü burayı yapıştırmak istemedim de şu an yapıştırma kararı aldım bundan sonra. O böyle yavaş kırıyormuşuz. Bir şey denedim. Neyse inelim hemen hızlıca aşağı ve ben bunu bağlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hatırlarsınız ki ben buraya bakır bloğu koymuştum. Hatta koyduğum video olmayabilir ama bakın şöyle görüyorsunuz. Bunu basınca sağ klik yapınca bunu şey mi oluyordu ya? Ha evet, birazcık daha şey oluyor, doğru doğru. Bakın gördüğünüz gibi bayağı bakırlarımız paslanmış. Öncekinde nasıldı bir de ben daha demin yanlışlıkla sağ tıkladım da neyse yani. Dediğim gibi böyle eskiye göre bayağı şey olmuş. Dediğim gibi. Ama bakın bu köprü de bence güzel oldu. Bu köprü bayağı kullanışlı. Bir de tam çadırın oraya oldu. Çadırın yanında birkaç tane daha yerleşik yaparım. Belki bir tane daha çadır yaparım diyecektim. Sonra karar değiştim. Burayı da böyle gördüğünüz gibi düzlemiştik dedim. Bir önceki bölümlerde düzleyeceğim. Ben buraya bir şey yapacağım. Çadır yaptık. Şuraya da küçük bir tane çiftliktir falan yapabiliriz. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Ben de ona göre bir şekillendiririm bölümlerimizde. Bir sonraki bölümde, yani bu bölüm bitmedi arkadaşlar. Bir sonraki bölümde buralara bir yerlere bir sandık odası yapacağız. Bunun büyük ihtimalle şuradan bunun altına bir yer yapacağım. Hatta ben bir yere kazdım bakın. Altı da tahta diyeceksiniz, neden altı tahta? Altına da böyle ben altına kazdığım zaman da ben burayı aşağı doğru açıp büyük bir geniş alan yapacağım. Zaten çünkü bura boş şu an bunun altı. Büyük ihtimalle yaparsam şurayı yaparım. Çiftliği yaparsam yani böyle bir yer yapmayı düşünüyorum zaten. Şu an bayağı da büyük gözüküyor burası. Yetmezse bura çiftlik, altı da belki alt katı da çiftlik yaparım. Bilmiyorum ben şu an çiftlik burası az da gözüküyor ama çok da büyük lazım mı çiftlik dersen çok lazım değil. Çünkü yemek sınırsız. Yemeğimiz sınırsız. Ha, böyle küçük, her hayvanın olduğu küçük bir çiftlik. Çünkü burada hayvan kıtlığı biraz fazla yani. Burada çünkü çok hayvan yok. Şunu da hemen sol elimize alalım. Akşam olunca da ışığımız olsun. Dediğim gibi bu videoda biraz yaptığım şeyler. Biraz şimdi tarlayı ekeceğim. Full kırıp ekeceğim şimdi bu videoda bu arada, onu da söyleyeyim. Çünkü hep tarlayı arada ektim. Arada şey yaptım. Şu katmanları da göstereyim bir saniye. Bir havuç katı yaptım bir yere. Bakın şurası havuç katı. Buraya da patates katı yapmıştım. Yani şurası patatesler var. İşte şurada havuçlar var. Yani böyle böyle karışık biraz. Ben bunu hemen toparlamak için istiyorum. Ondan önce biraz uyuyayım mı, akşam oldu mu? Evet, bir uyuyalım. Sabah yapmak çok daha mantıklı ki karanlık gözükmesin diye düşünüyorum. Çadırımız bence güzel oldu. Güzel bir alanı var ama yani içerisi biraz küçük dersiniz. Evet küçük. Bir, iki tane büyük sandık, 3 tane küçük, bir tane daha burada büyük var. Yani 3 tane büyük sandık, 3 tane de küçük sandık sığmış. Şu gibi gözüküyor şu an. Yanlışlıkla W'ye bastım ileri gitmek yerine. İleri gideceğim diye.
Dediğim gibi alt katına büyük bir yere yapacağım. Bu arada alt katını yaparken burada denizin olduğunu unutmamak lazım. Yani nehirdir, akarsu, ırmak mı ne derseniz. Burada olduğunu unutmamak lazım. Ona göre yapmamız lazım. Ben biraz video dışında, yani önceki videoda yapmadım diye hatırlıyorum. Bu tarlayı video dışında böyle büyüttüm bayağı. Bir önceki videoda küçüktü diye hatırlıyorum. Böyle bayağı ben büyüttüm bu tarlayı. Dedim ki bu tarla bize yetmez falan, böyle 3 katlı yapayım bakın. Birinci kat, yani birinci kat en alt. Burası iki ara kat gibi. Burada bir bu var, bir burası var, bir de burası var. Diyeceksiniz neden kat kat yaptım, düzlemedim. Çünkü doğalı böyleydi. Doğal şekli böyleydi. Ben de böyle devam ettirdim. Neyse ben de hemen hepsini şimdi toplayacağım yavaş yavaş. Yavaş yavaş değil aslında, hızlı hızlı toplamam lazım. Buralara da işte sularını buralarını koyduk. Bayağı da büyük bir tarlamız oldu. Bir önceki bölüm neden 2 ay sonra geldi diye sorarsanız ben video çekecektim. Sonra bazı aksilikler falan oldu. Ama daha çekmek istiyorum. Birkaç tane daha oyuna başlamak istiyorum videosunu, onu da söyleyeyim. Eli verdiğince daha çok oyun videosu da çekeceğim, onu da söyleyeyim yani arkadaşlar. Daha yeni güzel bir, şu an kaç tane seri diyeyim arkadaşlar. 2 tane serimiz daha gelecek büyük ihtimalle. 2 tane oyun daha serimiz. Belki o zaman haftada 2'ye falan çıkabilir. Bir stok yapmaya çalışıyorum şu an. Stok yaparsam güzel haftada 2'ye falan çıkar diye düşünüyorum. Şimdi bu kata geldik. Bu katı ne ekelim? Elimde bayağı bir havuç var. Havuç da güzeldir. Doyurmaz. Ama altına havuç falan yaparız. Bir şey yaparız. Bu arada yemek yiyelim hemen şöyle. Dediğim gibi birkaç tane oyuna başlayacağım. Hatta ben toplulukta bir tane şey yapmıştım. Anket yaptım diye hatırlıyorum. Oradaki anketi de oy verebilirsiniz. Anketten de oy verip hangi oyunu istediğinizi söyleyebilirsiniz. Onu da şimdiden belirteyim. Şöyle her yere de su koydum. Bu arada su diyeceksiniz fazla az falan demenize hiç gerek yok. Bu kadar su gayet idealdir. Yani sınırsız su kaynağı yapabildiğimiz için. Biraz havuçlarımız eksik kalacak ama şu sandıktan hemen takviye ederiz. Sıkıntı yok yani. Ya da birazdan çıkar falan daha çok. Bir alt katları ve iki tane küçük kat var. Yani bu kat birazcık büyük fark ettiyseniz. Şu katlar birazcık daha küçük. Birazcık daha küçük katlar gibi görüyorum. Hızlıca havuçlarımızı toplayalım. Buraya full havuç ekmişim farkındaysanız. Öyle görüyorum. Evet, şunları da topladık. Şimdi hemen ekelim bunları hızlıca. Ekip geliyor. Dediğim gibi bu videonun asıl konusu dediğim gibi şöyle bir güzel bir çadırımız yani. Bayağı da güzel bence gözüküyor. Modern yani tip olarak da güzel bence. İlk evimiz bu. 6. bölümde biraz geç kaldım ev yapmaya. Yalan yok şimdi. Biraz evi daha erken yapmam lazımdı bence. Şu patatesleri alalım. Evi daha erken yapmak istiyordum aslında ama yani video dışında yapmamız lazım evi. Şimdi video içinde yapınca çok uzun sürer diye düşündüm. Yani bir de sıkıcı olacağını düşündüğüm için şey yapacaktım. Videonun dışında yapacaktım. Videonun dışında da denk gelmedi ama büyük ihtimalle 2-3 bölüm içinde, yani sandık odasını yaptıktan sonraki bölümlerin içinde büyük ihtimalle yapacağım. Diyeceksin neden sandık odası yapıyorsun o zaman şey yapacaksan, büyük ev yapacaksan. Çünkü o evin içinde yani bir yerde benim sandık odam olması lazım. İçeride yani aslında ev olsa evin içinde yapmak daha mantıklı diyeceksiniz. Doğru diyorsunuz da bu arada. Evin içinde yapmak zaten mantıklı benim amacım. Ama işte böyle olunca, önce bu çadır olunca biraz da madensel bir eksikliğimiz var. Bir madene gitmem lazım. Video dışında mı yani Minecraft Survival dediniz. Video dışında da bayağı bir zaman harcamaktır yani. Doktor Driving, Doktor Parking ya da başka örnek verebilirsiniz. Traffic Racer gibi oyunlarda daha çok videonun içine gelişen şeyler olduğu için Daha rahat yapılıyor. Video dışında o kadar çok uğraşa gerek kalmıyor. Bunlar da daha uzun sürdüğü için videonun çekim süresi, montajlanması, montajlanması dedim, kurgusu daha uzun sürüyor tabii ki de normale göre. Bakalım daha var mı? Yok. Şu an patates az. Bir bakalım şurayı bir hasat ettikten sonra patates oranına göre bir ayar çekmem lazım. Hemen ona göre bir ayar çekelim. Hemen şuraları bir toplayalım. Neredeyse tamamlandı arkadaşlar. Az kaldı. Hadi bakalım şöylesine ekelim, kıralım. Hemen şöyle yapıyoruz. Evet, şöyle bitti. Şöyle bitti arkadaşlar. Bayağı da. Bakın arkadaşlar üstüm full oldu. Bir yere kadar patates ekeceğim. Patatesimiz de yeterli var zaten. Sonra kalan yerlerde havuç ekeceğim. İşte 3 stack bunu ekerim. Sonra onu ekerim falan gibi. Kaç sıra var şimdi? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani buraya kadar falan, hani buraya kadar patates olsun ya. Şöyle patates olsun diye düşünüyorum. Sonra devam ederiz, bakarız. Hemen biraz hızlanırım. Dediğim yere kadar şu an ektim. Bir sıra daha eksem mi diyorum ama neyse havuç ekeceğim. Havuç çünkü bayağı bir var. Yani havuç tabii ki de çok bir getirisi var mı diye düşünürsek tabii ki de yok çok fazla getirisi. Ama havuç ekmek mantıklı geliyor. <laughs> Neden bilmiyorum. Evet arkadaşlar bayağı bir ektim. Şu an her yer tamam oldu. Ben hemen uyuyup sabah olunca şimdi ayarlamalarımızı yapacağız bu arada, onu da söyleyeyim. Güzel ya. Çadırı ben beğendim. Gayet iyi. Yakın bir de ya arkadaşlar. Bir de hep uyumaya hep o tarafa gidiyorduk falan. Yani işlerimiz birazcık daha burada. Tabii yukarı çıkmak diğer tarafta ayrı bir konu. Şurada bakın oksitleniyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini ektim. Bakın şöyle hemen. Bir yere kadar patates, bir yere kadar şey sonra. Havuç yiyelim bari. Dediğim gibi buralar falan patates, buralar havuç, şuralar patates, bura havuç falan. Şunları hemen kalanların hepsini atalım bakalım ne kadar kalacak. Birazcık buğday gelmiş. Biraz da işte tohum, buğday falan gelmiş. Bu kadar var, bayağı var yani arkadaşlar, sıkıntı etmeyin. Havuçlarımız da gayet var. Patateslerimiz de var. Bu patateslerin birazını ısıtacağım bu arada. Isıtılmış patatesimiz de olsun. Yemeklerini şöyle yapıyorum yani değişim mesela bunlar normal burası. Şuraya kadar dolduracağım hep. Mesela zehirlileri buraya koyuyorum, şeyleri buraya. Havuçta da mesela altın havuçlar buraya. Mesela bu böyle. Yemekler buraya yemeğe çevrilmiş. Buğday falan burada işte şöyle saman tam böyle olsun. Böyle daha mantıklı. Şunları da ikiye böldüm ki daha rahat atalım diye hemen şunları bir fırında ısıtalım diyeceksiniz. Şu çadırın neden fırın yok, çadırda fırın olsa yanarız falan diyormuş. Ya yok ondan değil arkadaşlar ya, fırına yer kalmadı aslında içeride. Koysam bir tane fırın koyacaktım. Bir tane fırının ne işimize yarar falan diye düşündüm. Merhaba eşek. Eşek de burada tabii ki de. De benim fırınlarım nerede? Bizim burada fırınlarımız vardı.
Yani cidden fırınlarımız şu an yok. 5 tane fırın buradaymış. Evet, hepsi yanıyor şu an, pişiyor pişiyor. Şöyle mis gibi piştiğini görebilirsiniz. Patatesler pişer, biraz XP'mizi de alırız. Şöyle bayağı da edevatımız varmış bu arada, alet edevatlarımız. Şöyle elmaslarımız da gayet güzel. Şu 3 tane bakır bloğu kalmış burada. Ben bu bakır bloklarını alacağım. Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. Böyle anten gibi aslında. Bunun üstüne bakırdan şey yapılıyor arkadaşlar. Onu yapabiliyor muyuz acaba? Dur. Bakır alalım. Bakırın ilk defa mı aldık? Ha, ben bu arada 1.20'ye geçirdim. Ondan büyük ihtimalle oldu diye düşünüyorum. O da şurada bak. Ha, yok, bulamadım. Bir dakika hemen bulayım. Ha, paratoner, evet. Bir tane şöyle paratoner yapalım. Şöyle yapılıyor aslında. Yani böyle yapak 3 tane kalsın. Fazladan bir şey olmaz. Yani şimşek lava olur filan fistan, tam şu ortaya olalım. Paratoner toplasın, sıkıntı etmesin yani. Şu tarlanın yakınında mesela, tarlanın yanında sandıklarımız filan var. O da sıkıntı olmasın. Paratoner lazım yani buralara yani şimdi biraz. Güvenlik önemli arkadaşlar. Güvenlik önemli. Şunu da atalım. Bunları böyle bir değişik bir yere koymak istiyorum ya böyle. Neyse şöyle içine koyalım böyle bir, suyun içinde değişik bir şey olsun. Şöyle iki tanesini rastgele, çok rastgele oldu bu arada cidden. Şöyle koyduk. Bakalım onlar ne olacak bir sonraki bölümlerde. Paratonerimizi de koyduk arkadaşlar. Sıkıntı yok artık şimşeklerde falan. Bu bölümümüz de böyleydi. Şöyle hemen paratonerimizle birlikte çıkalım. Hop. Hemen dediğim gibi bu bölümde çadırımızı gösterdim. Yaptığımız çadırımızı gösterdim. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz hemen aşağıdan like butonuna dokunabilirsiniz diyorum. Bir de tabii ki de kanalı sevdiyseniz, videoyu da beğendiyseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde ne yapmamızı istiyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.